Mobilyalarımızı aldık. Düğün mekanımızı seçtik. Bugün ev bakacağız. Evlenince yaşayacağım ev annemlere daha yakın olacağı için önce bir annemlerle gidip böyle birkaç tane de seçmek istedim. Ondan sonra hep beraber gidip tekrar bakacağız. Çünkü beğenmek çok zor. Biliyorsunuz ki her şey zaten çok pahalı. Yani otuz beşten aşağı gerçekten ev yok. Bu insanlar nasıl hayatta kalıyor hiçbir fikrim yok. Benim cildim çok kuru olduğu için güneş kremini bol bol sürüyorum. Mavi ile pembeyi çok yakıştırdığım için pembe far süreceğim. Yani çeyiz dizmeden önce ben her şeyin bu kadar pahalı olduğunu hiç tahmin etmezdim. Şu maskarayı bulduğumdan beri başka maskara kullanmıyorum. Çünkü benim kirpiklerim kısa ve yamuk yumuk. Maalesef her maskara bana uymuyor. Şu var ya, şu harika bir şey. Biraz B B krem süreceğim. Azıcık. Benim nişanımla düğünümün arasında çok kısa bir süre olacak. O yüzden işleri çok hızlı halletmeye çalışıyoruz. Evlenme süreciniz zor muydu? Neler yaptınız? Sizi en çok yoran ne oldu mesela? Şimdiden öğreneyim ki tedbirimi alayım. Allığı da sürünce işlem tamamdır. Highlighter'a ciddi anlamda bayılıyorum. Komple yüzüme sürebilirim bile. O kadar seviyorum. Rujumuzu da sürersek hazırız.